Arkadaşlar hepinize merhaba. Uzun bir süredir kutu açılışı yapmamıştım. Bu da elime yeni geçen bir ürün. Kutuyu sizinle birlikte açayım istedim. İçeriğini birlikte konuşalım. Fakat başlarken size biraz ön bilgi vereyim. Ee, öncelikle normalde ben bir ürün alırken hani teknik özelliklerine çok bakarım ve kıyaslarım. Hani fiyat performans olarak iyi mi değil mi? Bu açıkçası öyle çok incelediğim bir ürün değil. Ee, Philips'ten bir indirim kuponum vardı. Onu kullanarak bir kısmını e, indirimli aldım. O yüzden e, tam da buna benzer, yani bu özelliklerde bir ürün arıyordum. Beklediğim özellikleri karşıladığı için bunu seçtim ve aldım. Philips beş bin serisi diyor. E, doksan dakikada yanlış bilmiyorsam e, şarj, kablolu ve kablosuz kullanım demiş. yirmi sekiz ayrı uzunluk seçeneği, şey, yani kesim sırasında yirmi sekiz ayrı uzunluk tercihi yapabiliyorsunuz. iki yıl garantili, suya girebiliyor, yıkanabiliyor. İşte fırçası var. Kısa fırça, uzun fırça veya e, sakal için uç. Genel olarak kutusu böyle. Şöyle bir çevresine bakalım. Dediğim gibi yani benim burada özellikle tercih ettiğim kablosuz olmasıydı. Yıkanabiliyor olması güzel. Ee, ve değişik ölçülerde de saçınızı vesaire kesebiliyor olmanız güzel. Zaten bu koronadan dolayı insanlar evinde bolca aslında bu tür videolar görmüşsünüzdür. Kendi kendine ben hani kendim tıraş yapabilir miyim bilmiyorum. Bunun bir sürü e, deneyen ve anlatan video var. E, pandeminin başından beri insanlar bunu tecrübe ediyor. Ben de açıkçası hani e, berberler, kuaförler kızmasın ama e, bu dönemde çok fazla berbere de gitmedim. Hatta evde kendim kesebilir miyim diye düşünüyordum. Bu tarz bir ürün arıyordum. Becerebilir miyim bilmiyorum ama böyle bir ürün aldım. Şimdi içeriğine bakalım daha fazla uzatmadan. Şu emniyet bandını şuradan keseyim. Kutu içeriğini ben de sizinle birlikte görüyor olacağım. Daha ilk defa açıyorum. Evet, şuradan açtık. Bakalım neler çıkacak kutu içeriğinden. Kutunun tamamı bu kadar. Şöyle göstereyim. Kutunun tamamı bu kadar. Neler var? Şurada şarj kablosu diye tahmin ediyorum. Şarj da değil, kılıf galiba. Oldukça küçük bir çanta geliyor. Çanta açılınca tabii katlanmış hali bu. Burada garantisi, işte kullanım kılavuzu, Tam olarak modeli H C elli altı on gibi bir şey olması lazım. Evet, burada kullanımına yönelik bir takım şeyler anlatılmış. Nasıl yapacağını. Duşun altında kullanmayın demiş. Hani yıkanabiliyor ama duşun altında kullanmayın. Kullanımını biraz anlatmış. Garantisi, kitapçıkları, onları kenara ayırdım. Şu ürünün kendisi. Ürünün kendisine bir yakından bakalım. Oldukça hafif böyle, hani, e, el yoracak bir şeye benzemiyor. Başlığı falan tahmin ettiğimden büyük. Çok böyle küçük bir başlığı yok. Şey, klasik berber başlıklarına benziyor. Şurada yan, yanılmıyorsam işte uzunluk seçenekleri var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, yirmi sekiz dediği burasıydı. Bakın üçten başlıyor. üç numara on beşe, sonra da yirmiye doğru gidiyor. Her ölçü ikişer ikişer adlandırılmış. üç, on altı, şöyle ha yakından ekran görüyor zannettim. üç, on altı, şöyle şöyle ölçüsü değişebiliyor burada. İkişer ikişer. Nasıl çalıştığını tam bilmiyorum. Açma kapama düğmesi. Bir tane T var. T trim herhalde. Şarjı alttan. Bakalım başka neler geliyor. Asıl şarj kablosu buradaymış. Şöyle bir değişik bir adaptörü var. Özel bir fişi var. Bunu hani piyasadan rastgele bulamazsınız gibi. Girişi biraz değişik. Ee, standart bir giriş değil. Nasıl ekranda da netleyemedim ama şöyle bir netlemeyi deneyeyim. Var açıkçası. Kablosunu açtım. Kablosu çok kısa değil aslında. Oldukça ince bir kablo. Hani kolay kırılır mı bilmiyorum ama yaklaşık iki metre falan var kablonun uzunluğu. Oldukça uzun. Ben bunu şarja takayım. Hem bir yandan şarj olsun hem de bir testimizi yapalım. İlk testimizi. Evet, kablo zaten tek yönde girebilsin diye öyle bir uç ayarlamışlar. Takabildim mi? Taktım. Şimdi yeşil yanıyor şarj. Basar basmaz on altı yirmi sekiz. Bu uzun tarak dediğim uzun uçlu tarak. on altı yirmi sekiz zaten buradaki değerler, bakın beyaz on altıdan yirmi sekize kadar olan değerler bu tarakla. Çıkarıp diğer şu üzerinde gelen değil de bakayım. Evet, bu da üç on beş diye geçiyor. üç on beş.
Bu da üç on beş. Yani saçınızı üç numaraya vurmak istiyorsanız veya tabi bu üç, e, Türkiye'deki üç oluyor mu emin değilim. E, kısa tarakla da üçten on beşe kadar. Buradaki değerler şimdi siyah değerleri alıyor. üçten on beşe kadar. Anlaşılması oldukça basit olmuş, güzel olmuş. O, o yönden sevdim tasarımı. Yani acaba bu üç ne, oradaki on altı ne falan diye aramanıza gerek yok. İyice kısa bir ucu var. Bunun üzerinde hiçbir numara yok. Herhalde en kısa. Bu da sakal için olabilir. En kısa uç bu. Bunun üzerinde numara yok. Bu ileri geri hareketi tarağı daha çok oynatıyormuş şöyle. Böylece hani saçınıza veya kafanıza yasladığınızda kesici uçları uzaklaştırıyor ya da yakınlaştırıyor. Basit bir sistem, mantıklı ama. Şu alttan da aynı yeri tutabiliyorsunuz. Tek elle çevirme kolaylığı var şuradan. Hani tutuşu, kullanışı rahat gibi duruyor şimdilik elde. Kullandıktan sonra yorumlara da veya videonun açıklamasına, e, beğenip beğenmediğim ya da tecrübemi de sizinle paylaşırım. Genel olarak böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.